Aralıksız devam eden sağanak yağış heyelanı da beraberinde getiriyor. Artvin'de son günlerde sık sık heyelan meydana geliyor.
Sebzecilerde yaptığımız benzeri bir şey.
Evet, onun gibi. Yani eğimli.
Yapılacak da işte o yapılırken. Bunu biz her yıl benzer şeyler yaşıyorduk ama bu sene e, ölçülemeyecek, kıyas edilemeyecek düzeyde uçmalar oluyor.
Evet, öyleymiş ya.
Artvin-Erzurum Karayolu'nun sekizinci kilometresinde yirmi iki Şubat'ta yaşandı ilk heyelan. Artvin Barajı'na personel taşıyan minibüs, Deriner üç Barajı'nın girişine geldiği sırada felaketi yaşadı. Yamaçtan kopan toprak ve kaya parçaları aracın üzerine düştü. Ağır hasar alan araç ilerleyemeyince kayalar aracın üzerine düşmeye devam etti. Olayda sekiz kişinin bulunduğu minibüs ağır hasar alırken dört kişi yaralandı. Bu görüntülerin ertesi gününde de aynı bölgede aynı olay yaşandı. Yamaçtan düşen toprak ve kaya parçaları tünelin girişini kapattı. Neyse ki bu kez yoldan geçen bir araç yoktu. Bölgeye kısa sürede karayolları ekipleri sevk edildi. Art arda yaşanan olaylar sonrası Artvin Valisi Yılmaz Doruk bölgede inceleme yaptı. Vali Doruk açıklama yaptığı sırada yeni bir heyelan yaşandı. Yamaçtan kopan kayalar karayoluna düştü. Vali Doruk soğukkanlılığını koruyarak bölgedeki incelemelerin süreceğini belirtti.
He, bu mutlak tek sebep midir? Ee, bizim e, işte farklı olarak gördüğümüz şey ha, sık sık e, yaşanıyor. Bu sene çok fazla, yani geçmiş yıllardakiyle kıyas edilemeyecek nitelikte, sıklıkta oldu bu. E, bu yüzden bölgeyi komple inceleme yapmak üzere e, teknik ekiplerimiz e, buraya e, davet ettik. Şu anda burada e, yolumuz kapalı. O teknik ekipler gelecekler. E, bu güzergahın bütününü inceleyecekler. Başka risk alanları varsa oralara yönelik de tedbir geliştireceğiz.
Artvin'deki heyelanlar il merkezine yakın bölgelerde de yaşanıyor. Son örneği merkeze bağlı sanayi mahallesinde yaşandı. Yamaçtan kopan toprak ve kaya parçaları dere yatağına düştü. O anlar cep telefonu kameralarına yansıdı.